Günaydın canlarım, günaydın güzellerim. Önce Ali Erbaş olayından çok kısaca söz edeceğim. Sonra biraz argolu bir fıkra anlatacağım. Ama fıkrayı anlatmak zorundayım. Ve fıkrayı ancak ve ancak Trakyalıların konuştuğu şekilde anlatırsam. Yani başka türlü düşündüğümde fıkrayı anlatmanın imkanı yok çünkü. Anlatırsam bir anlamı olacak. Onun için şimdiden özür diliyorum. Eğer varsa çocuklarınız, küçük çocuklarınız 7 yaş altında, 7 yaş altında, 7 yaş üstü pek. Hatta hadi gelin onu 13'e çekelim peki hadi 13 yaş altı çocuklarınız. Bakın tekrarlıyorum. Bana göre küfür değil. Asla. Büyük ihtimalle 13-14 yaşındaki, 12-13 yaşındaki çocuklar bile artık Netflix'teki o mesela mizah sanatçılarını izliyorlar. Hasan Bennah mesela. Abi neler söylüyor? Değil mi? Bunlar küfür değil. Argo dünyanın bütün devletlerinde, bütün halklarında var artık. Biz çocukluğumuzda da argo ile büyüdük. Yeşilçam, siyah beyaz Yeşilçam filmleri argonun en çok kullanıldığı filmlerdi. Onlara biz küfür gözüyle bakmazdık canlarım benim. Bugün küfür zannettiklerimiz aslında öyle net bir küfür değil. İğrenç, pislik küfürler değil onlar. Dediğimiz gibi halkın kullandığı, ağzına pelesenk edilmiş argolardır. Canlarım neyse onu sonra anlatacağım ama önce Ali Erbaş öyle bir özür diledi ki, hani tam özür dilemek değil de sanki yanlış anlaşılmış gibi. Neymiş efendim? Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşlarından hiç söz etmemişmiş o. Onları lanetlememişmiş. Şimdi bakın şuraya. Fatih Sultan Mehmet Ayasofya'yı cami olması için vakfetti. Bir. Demek ki AYASOFYA cami olarak vakfedilmiş, değil mi canlarım? Cami olarak kalmalıymış o halde vakfettiğine göre. Bunu nereden anlıyoruz? Bizim inancımızda vakıf malı dokunulmazdır, dokunanı yakar. Bu kendi görüşü. Ali Erbaş'ın kendi görüşü. Evet. Orada durmuyor bir dakika. Vakfedenin şartını çiğneyen lanete uğrar diyor. Ya canlarım, bu lafı söyledikten sonra ben o laneti Mustafa Kemal Atatürk ve bakanlarına okumadım demek zekamızla alay etmek değil mi? Ya nasıl şey ya? Ya vakfedenin şartını çiğneyen lanete uğrar. 1934'te ne oldu? Fatih Sultan'ın yani vakfedenin burası cami olacak diye verdiği emir Çiğnendi değil mi? Çiğnenmiş olmuyor mu? Ya açık konuşalım canım, Mustafa Kemal de olsa açık konuşalım. Çiğnenmiş oluyor. O zaman ne oluyor? Mustafa Kemal lanetlenmiş oluyor. <laughs> Ya hala bu kadar net bir laneti ben onu demek istemedim diyebiliyor. Pes. Neyse canlarım, şimdi gelin biz geçelim ikinci konumuza. Trakyalıyım. Doğduğum yer Trakya, Kırklareli. Bizim Trakyalıların öyle bir iki kelimesi vardır ki asla küfür değildir. Öyle konuşurlar. Hemen hemen her cümlenin sonuna ya da arasına mınak koyayım derler. Mınak kodumu, mınak koyayım derler, derler abi. Bu küfür değildir. Bu alışıldık gelmiş bir ritüeldir adeta. Eski zamanlar, bayağı eski zamanlar, cürmü meşhut dediğimiz yani suçüstü olayların olduğu zamanlar. Şimdi biliyorsun suçüstü olsa da birileri, yani birilerini hırsızlık yaparken yakalasanız, görüntüleseniz ya da fotoğrafını çekseniz yani veya videoya alsanız, eğer savcıdan izin almamışsanız o anda delil olarak kabul edilmiyor. Oysa eskiden öyle değildi. Eskiden cürmü meşhut vardı, suçüstü hali. Yakalandı doğrudan mahkemeye. Karakola, karakoldan mahkemeye. Şimdiki gibi değildi yani. Neyse işte o dönemde geçen bir olay anlatacağım size. Trakya'da geçiyor. Hangi şehirde? Ya boş verin şehrini. Ne fark eder ki şehirde ya da kasabada. Fıkra bu nihayet değil mi? Canlarım benim. Çok keyifli bir fıkradır benim açımdan he. Gülmek şart değil ama sonra bir yere bağlayacağım izninizle. Efendim kadın mutfakta yemek yaparken pencere camlarından biri kırılır. Gider telefon eder camcıya. Sorar. Neresi? Camcı mına koyayım der karşıdaki ses. Kadın şaşırır ama bir şey demez. Penceremin camı kırıldı, takabilir misiniz? Takarım amına koyayım be ya. Peki der kadın, adresini verir. Bir süre sonra kapının zili çalar. Kadın kapıyı açmadan önce seslenir. Kim o? Camcı mına koyayım der. Kadın açar kapıyı, camcı içeri alır. Pencereyi gösterir, buyurun der. Bir süre sonra kapı tekrar çalar. Kadın tekrar kapıya gider. Kim o diye seslenir. Camcı mına koyayım der. Ne camcısı der kadın. Camcı içeride cam takıyor. Pencereden düştüm be ya amına koyayım der. Kadın yine açar kapıyı. Bir bakar yine camcı, camcı tekrar içeriye gelir. İşini bitirir. Kaç para vereceğiz diye sorar kadın. 100 lira vereceğim amına koyayım der.
Kadın açar portmanini açar, içinden 100 lira verir. Ama siz ne kadar küfürbazsınız böyle? Neden sürekli küfür ediyorsunuz? Süverim amına koyayım der. Ama ben sizi şikayet ederim der. Etmezsen amına koyayım der. Aa der kadın ve doğru savcılığa gidip camcıyı şikayet eder. Karakoldan suçüstü hali yapıp camcıyı alırlar, hakimin karşısına çıkarırlar. Hakim camcıya sorar. Sen neden sürekli küfrediyorsun? Küfrederim amına koyayım diyor. Bak seni asarım diyor. Asmazsan amına koyayım diyor. Allah Allah. Alın götürün bu pezevengi asın diyor hakim. Abi alıyorlar adamı götürüyorlar. Cellata teslim ediyorlar. Cellat adamı sehpaya çıkarıyor. Son sözün var mı diyor. Yok amına koyayım diyor. Cellat ayaklarının altından tabureyi çekiyor. Tabii bu sallanma başlayınca da böyle elinin hareketler yapıyor. Cellat zannediyor ki bir dakika süre istiyor. Galiba son bir şey söyleyecek. İpi gevşetiyor. Bizim camcı son sözünü söylüyor. Ne yapıyorsun be ya amına koyayım? Az daha boğacaktın beni diyor ya. <laughs> Neden? Neden seviyor bu fıkrayı? Neden aynen argolu haliyle anlattım? Söyleyeceğim. Söyleyeyim canlarım. Sosyal medya sansür yasası çıktı. Siz boş verin tüzel ve özel kişilerin hakaretlerini önlemekmiş, önlemekmiş falan. Daha yasa görüşülürken AKP milletvekillerinden birisi, hem de hanımefendi bir milletvekili, HDP milletvekili kürsüde konuşurken şerefsiz diye bağırdı. <laughs> Değil mi canlarım? Efendim ama kürsüde dedi ki işte şunu yap. Bütün parlamentolarda meclis kürsüsünün dokunulmazlığı vardır. Küfür ve hakaret etmemek şartıyla isteyen istediğini söyler. Neyse oraya geçelim tekrar canlarım. Şimdi ne olacak merak ediyorum. Bu sosyal medya platformları başka ülkelerle de böyle konularda çok cebelleşti. Evet çok. Ama oralarda o devletler sosyal medyada hiçbir linki kapatmadılar. Yani ne bileyim bir web sitesini, bir YouTube sitesini falan kapatmadılar. Sadece o gruplarla, yani Google'la, YouTube'la, WhatsApp'la, diyelim ki işte Instagram'la falan gibi bütün bu kurumlarla belirli konularda elbette anlaşmalara vardılar. Netflix'le falan. Ama dediğim gibi bir kapatma yapmadılar. Onlar da işlemlerine devam ettiler gittikleri yerde. Fakat şimdi bizimkiler <laughs> camcı gibiler. Abi her sosyal medya platformuna bir kere diyorlar yani gibi. Öyle tabii demiyorlar ama ona benzer şeyler söylüyorlar.
Ya bir sabah bir kalkacağız, bakacağız. Ne YouTube kalmış, ne WhatsApp, ne Google, ne Instagram, ne Twitter, ne Facebook. Hepsi çekmişler gitmişler. Şimdi düşünün bakalım burasını. Allah Allah. Alışmışız da herkes alışmış. Ya muhalifler değil. Siz sanıyor musunuz ki iktidar partilerine oy verenler alışmadı? Onlar da alışıklar. Abi sabah başlıyor. Ah. Netflix'ten film seyretmeye kalksan yok. YouTube yok. Google yok. Instagram yok. Facebook yok. WhatsApp yok. Abi ne düşünür insanlar? Herhalde mızıldanmalar falan filan başlar. Acaba o zaman bizimkiler <laughs> camcının cellata yaptığını yaparlar mı? Ne yapayım be ya? Az daha boğuluyordum. Bizimkiler de ne yapıyorsunuz siz be ya? Az daha kapatıyordunuz her tarafı. Halbuki kapatanlar da kendileri. Yani mizah yapmıyorum bu sefer. İroni yapıyorum. Yani komikleştirerek anlatmaya çalışıyorum. Ya aslında durum felaket he. İyi değil. İnanın iyi değil. Benim anlattığım öyküde ben küfür etmedim. Argo yaptım sadece. Argo dünyanın bütün uluslarında, bütün devletlerde var. Açın Netflix'i, aman Allah'ım ya Rabbim. Bunlar yanlış şeyler değil. Bunlarla ahlaksızlık olmaz. Ya adam komşusunun köpeğinin ırzına geçiyor. Bir de köpeği öldürüyor sonra. Öldürdüğü köpeği de yiyor. Bunu kimse ayıplamıyor. Kabahatler kanununa giriyor bu. Ya sapık herif ya. Ama ben şurada diyelim ki mına kodum dedim. Büyük ihtimalle davacı olabilirler. <laughs> Vallahi. Ya bu nasıl bir ülke, bu nasıl bir yönetim, bu nasıl bir hukuk, bu nasıl bir yargı, bu nasıl bir... Yani insanın aklı hafsalası almıyor ya. Halbuki bakınız. Özgürlükler Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi. Basınla yapılabilecek en güzel mücadele, mealen söylüyorum, tam net hakkımda yok. Basına bizatihi özgürlük vermektir diyor Mustafa Kemal Atatürk. Ne zaman? 90 sene önce. 95 sene önce. Ya Mustafa Kemal Atatürk'ün yanından yakınından geçemezler bunlar ya. Özgürlükçülük, demokrasi konusunda. Dur bakalım ne olacak? Bu da Aziz Nesin'in fıkrası biliyorsunuz. <laughs> Hayır, ne olacağını görüyoruz artık. Biliyoruz da perde çekildi. Sadece tahayyül edebiliyoruz. Canlarım, hepinizi sevgiyle gözlerinizden öpüyorum. Hoşça kalın canlarım, hoşça kalın güzellerim.